Merhaba sevgili dostlar. Ben Sinan Sevimli. Size Sinan Cem Sevimli kanalından sesleniyorum. İnternet dünyası hepimizin de bildiği gibi bir koca dünya. A'dan Z'ye ne ararsanız var. Hiç bilmediğiniz şeyleri sizin ayağınıza getiriyor. Biz bu dünyada küçücük bir mutluluk, küçücük bir hüzün paylaşımı adına sizlere şiirlerle ulaşalım istedik. Şiirler bizi yeri gelir hüzünlendirir, yeri gelir mutlandırır, yeri gelir ağıt olur ağlatır. Bunların hepsini birlikte paylaşarak acıyı da sevgiyi de paylaşarak azaltıp artıracağız. Hedefimiz bir şeyler sunabilmek. Sizlere içinde bulunduğumuz duyguları yansıtabilmek. Bu yüzden böyle bir küçük bir sohbetle bugünkü videomuzu açalım istedik. Umarım beğenirsiniz. Bugünkü videomuzun şiirini de okuyalım ve videomuza son verelim. İzninizle. İyi dinlemeler. Döngü. Ömür zorlu bir yoldur. Aştıkça dağ misali bir engeli, belirir bir yenisi. Yol bittikçe başlayan bir umuttur. Soldukça çiçek misali açar bir yenisi. Umut doğan ve batan ufuktur. Yiterken can misali bir yerlerde doğar bir yenisi. Ufuk hasrettir, özlemdir, kanayan yaradır. Kabuk bağladıkça bir yürekte kanar bir yenisi. Yaradır zaman, anlara parçalar teni. Tuz bastıkça yanarken ömrün biri, güller açar bir yenisi. Yol ile yara arasında bir döngüdür adına ömür dediğimiz. Yola düşen yaralanır. Yara alan düşlenir. Döngünün keskin uçları ömürlerle süslenir. Saygılar.